Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Brigham, bir numara, son yarışlarda yükseliş gösteren bir performansa sahip. Önceki derecelerinde iki noktalık elde etmesi kendisindeki potansiyeli gösteriyor. Elit seviyede devam eden çalışmaları ile bu yarışta da iyi bir sonuç alabilir.
Royal Miracle.
iki numara, hızlı bir başlangıç yapabilmesi ve son zamanlarda aldığı dereceler, onu dikkat çekici bir seçenek haline getiriyor. İçinde bulunduğu form yükselişi, yarıştaki şansını artırıyor. Alakananı, dört numara, son yarışlardaki ikinci lig, ona olan güveni artırıyor. Uygun handikap değeri, geçen zaman içerisinde kazandığı tecrübe ile birleşince bu yarışta da iyi bir performans sergileyebilir.
Art Nouveau.
yedi numara, ilk beşteki düzenli dereceleri ile dikkat çekiyor. İyi bir jokeye sahip olması, yarışta beklenmedik bir sıçrama yapmasını sağlayabilir.
King Bluetooth.
on numara, genç yaşına rağmen sergilediği performansla önemli bir potansiyele sahip. Son yarışlarındaki dereceleri, ilerleme kaydettiğini gösteriyor. Risk almayı seven yarışseverler için iyi bir seçenek. N yaka N yaka. iki numara, son yarışlarında gösterdiği etkileyici performansla dikkat çekiyor. Uzun mesafelerdeki başarıları onu öne çıkarıyor.
Sylvan Warrior.
bir numara, geçmişteki dereceleriyle potansiyelini kanıtlamış durumda. Özellikle son yarışıyla formunu buldu.
Constellation.
üç numara, son iki yarışında iyi sonuçlar alarak formunu yükseltti. Koşu yeteneği ve hızıyla dikkat çekiyor.
Anchorage.
sekiz numara, son yarış işleminin ardından gelişim göstermesi bekleniyor. Ön sıralarda yer alacak bir potansiyele sahip. Sımbın, altı numara, ritim bulması halinde hızlı bir yarış çıkarabilir. Önermenin yanı sıra sürpriz yapabilir.
Desert Cloud.
bir numara, son yarışlarında gösterdiği performans ve elde ettiği derecelerle dikkat çekiyor. Özellikle son iki yarışında ikinci ve üçüncülük elde etmeyi başardı. Bu da onun formda olduğunu gösteriyor.
Saudi Sweep.
iki numara, yarış geçmişi oldukça sağlam. Son beş yarışında düzenli bir şekilde üst sıralarda yer aldı. Handikabı da oldukça makul. Bu nedenle kazanma şansı yüksek.
Empress Wu.
dört numara, form durumu, özellikle son iki yarışındaki çifte ikincilik ile kendini göstermekte. Pist koşullarına adapte olabiliyor olması onun lehine.
Sasha Lee.
altı numara, geçmişteki yarış performansı ve elde ettiği dereceler ile potansiyel bir kazanan adayı. Belirli pistte stratejisi ile dikkat çekebilir.
Japanese Garden.
on sekiz numara, son yarışlarındaki ilerleme göstermesi ve elde ettiği iyi derecelerle kazanma iddiasını artırıyor. Genç yaşına rağmen tecrübe kazandı.
Red Hot Kisses.
on dokuz numara, biraz daha tutarlı performans göstermesi gereken bir at olmasına rağmen, geçmişteki dereceleri onu kazanma şansı olanlar arasına alıyor.
Mızzen Sword, bir numara, son yarışlarında üst sıralarda yer almayı başardı ve performansı giderek yükseliyor. Gözlemlenen gelişmelerle, bu yarışta da iyi bir sonuç alabilir. Hugwood Storm, üç numara, son dönemlerdeki tutarlılığı ve yarış tecrübesi onu öne çıkarıyor. Hafif bir hafif kilo avantajı ile daha da güçlü bir sonuç elde edebilir.
Johnny Drama.
iki numara, başarılı jokey ile birlikte ekstra motivasyon sağlayacak olan bu at, beklenmedik bir performans sergileyebilir.
Trip to States.
dört numara, son yarış notlarına göre istikrarlı bir performans sergiliyor. Yarış takviminde birikmiş deneyimi, ona avantaj sağlayabilir.
Summer Shade.
beş numara, son bitişleri çok da iyi olmasa da, dikkat çekici bir at ve koşmanın getirdiği rakiplerini alt edebilir. İyi bir strateji ile sürpriz yapması mümkün.
Wall Street.
on yedi numara, son yarışta gösterdiği performansla dikkat çekmiştir. Genç yaşına rağmen potansiyelini gösterdi ve iyi bir pozisyon alabilir.
The Ultimate King.
bir numara, son yarışlarında üst üste iyi dereceler elde etmiş olup, son performansı ile dikkatleri üzerine çekmiştir. Güçlü jokey ile birlikte koşuda öne çıkma potansiyeline sahip.
Sky Pillar Rock.
sekiz numara, en son yarışında oldukça iyi bir performans sergileyen bu at, koşu yarışlarındaki deneyimi ile potansiyel bir kazanan olarak değerlendirilmektedir.
Spy Story.
on bir numara, sürekli olarak üst sıralarda yer alan bu at, yarış tecrübesi ve kondisyonu ile rekabetin üzerinde bir grafik sergilemektedir.
Hearts on Fire.
dört numara, son dönemde gösterdiği performansla önemli bir potansiyel ortaya koyuyor. Koşu öncesi hazırlıklarının düzgün geçmesi onun lehine olacak.
Aladdin's Lamp.
iki numara, yarışlarda konsantrasyonu ve iyi ataklarıyla dikkat çeken bu at, potansiyel bir sürpriz yapma kapasitesine sahiptir. Banha Bridge, üç numara, birçok zorlu yarışta deneyim kazanan bu at, stratejik koşuları ile daha önceki derecelerini geride bırakabilir.
Call Me Master.
beş numara, bu at, geçmiş yarışlarda oldukça iyi performans göstermiş ve son yarışlarda birincilik elde etmiştir. Tecrübeli jokey sayesinde sonuna kadar mücadele edecektir. Carnelo, dört numara, yaşı ilerlemesine rağmen önceki yarışlarda gösterdiği tutarlılık, bu yarışta da ona avantaj sağlayabilir. Hız ve güç açısından dengeli bir performans sergileyebilir.
Instant Attraction.
üç numara, sürekli olarak üst sıralarda yer almasıyla dikkat çeken bu at, son zamanlardaki performansıyla iddialı hale gelmiştir. Uzun mesafelerdeki başarıları, tercih edilebilir bir seçenek haline getiriyor.
Storm Ahead.
iki numara, son yarışlarda istikrarlı bir grafik çizen bu at, özellikle son dönemdeki formuyla dikkat çekiyor. Jokey'inin kabiliyeti de onun başarısında önemli bir rol oynayabilir.
Red Sparrow.
bir numara, geçmiş dereceleri oldukça değişken olsa da, sürpriz yapma potansiyeli yüksek olan bu at, her an öne çıkabilir, uzun mesafelerdeki yarışı avantajıyla değerlendirebilir.
Ceuta, bir numara, son yarışlarda gösterdiği performans ve sürekli birinci veya ikinci sırada yer alması onu dikkate değer bir aday yapıyor.
Too Late My Mate.
beş numara, son yarışlarda elde ettiği başarılar ve güçlü jokeyi sayesinde pek çok kişi tarafından şans verilmekte.
Blind Ambition.
altı numara, önceki yarışlardaki tutarlılığı ve son yarışındaki ikinci sıraya yaklaşması onu öne çıkarıyor.
Last Car to Pass.
on iki numara, son zamanlardaki sürpriz kazanımları ve yeterli formu ile dikkat çekiyor.
Blue Horizon.
iki numara, şanssız yegane yarışları itibarı ile bu sefer daha iyi bir sonuç alabilir.
Key Element.
dört numara, konsantre bir performans sergileyerek daha önceki iyi sıralar elde etti. Bu sefer de aynı performansı tekrarlayabilir.
Paul Revere.
üç numara, son yarışlarındaki performansı ile dikkat çeken at. Özellikle ilk sırayı elde ettiği yarışlarıyla öne çıkıyor. Hızlı başlangıç yapma yeteneği, onu yarışta avantajlı hale getiriyor.
High Q.
altı numara, son birkaç yarışında istikrarlı bir performans sergileyen bu at, potansiyel olarak en iyi dereceler elde edebilir. Yarış stratejisi açısından iyi bir seçim. Dylan S. Champ, dört numara, düzenli olarak iyi dereceler elde eden at. Özellikle son yarışında birinciliği elde etmesiyle iddialı. İyi bir form yakalamış durumda.
Cars Big as Bars.
beş numara, parlak bir geçmişe sahip olan bu at, son yarışlarda gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Yarışta sürpriz yapma potansiyeli yüksek. Faustinovo, bir numara, birçok üst sıralama deneyimi var ve sürekli olarak hedefe yaklaşmayı başarıyor. Yetenekleri ile listeye girmeyi hak ediyor.
King of Numbers.
iki numara, sonuncu olduğu yarışların ardından toparlanma gösteren bu at, üst sıralara yeniden tırmanıp heyecan yaratabilir.
Tokyo Medallia.
üç numara, son yarışlarında üst sıralarda yer alması ve hız performansı ile dikkat çekiyor. Performansı yükselişte.
Faithful Neo.
altı numara, ilk sırada bitirdiği yarışının ardından bazı zorluklarla karşılaşsa da son yarışlarda gösterdiği form umut verici.
Global Thunder.
dört numara, geçmişte elde ettiği derecelerle istikrarlı bir performans sergiliyor. Hız ve dayanıklılık açısından öne çıkıyor. yirmi yirmi Vision, beş numara, son üç yarışında oldukça tutarlı sonuçlar aldı. Rakiplerine karşı şansını değerlendirebilir. Hammers Hero, on iki numara, son zamanlarda toparlandığı görülen bu at, fırsatları değerlendirebilir. Şansının arttığı söylenebilir.
Falcon Strike.
on dokuz numara, son yarışlarında genel olarak iyi sonuçlar alarak dikkat çekti. Yüksek hızı ile öne çıkabilir.